Arasına hemen alıyoruz. Dakikasını da 14 olarak sizlere söyleyelim. İki Karşıyakalı oyuncu topun gerisinde, ceza sahasında da 3 Karşıyakalı oyuncu var. Ve ceza sahasının çok hareketli olduğunu sizlere söyleyelim. Yine Mehmet savunmadan gitti. Rakip ceza sahasında uzun boyuyla bir hava topu arıyor. Orta içeriye doğru kafa vuruşu ve gol! Ofedu'nun attığı gol, Karşıyaka 1-0 öne geçiyor. Karşılaşmanın 15. dakikası, sağ kanattan kullanılan serbest vuruş. Ofedu yükseldi, kafayı vurdu ve Karşıyaka deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Golü tekrar izleyeceğiz. Büyük sevinç var Karşıyaka yedek kulübesinde. İşte serbest vuruş. Ofedu yükseldi, kafayı vurdu. Orada Engin Ofedu ile birlikte topa yükselmek isteyen Şanlıurfa sporlu oyuncu Karşıyakalı az sayıdaki taraftar büyük sevinç yaşadı bu dakika itibariyle. Karşıyaka 1-0 önde. Serbest vuruşu bir başka açıdan izliyoruz. Bakın Ofedu yükseldi ve kaleci Fevzi'nin sağından topu ağlara gönderdi. Maçın başında da yine Ofedu'nun bir vuruşu direkten geri gelmişti. Karşıyakalı taraftarların gol devam ediyor. Sanko, Sedat ondan topu aldı. Boştaki arkadaşı Murat'a. Murat şimdi. Yasin tek top. Sedat sağ kanada organize bir atak Şanlıurfa Spor'dan. İsmail Ak'tan. Orta güzel ve top ağlara gidiyor, gol! Beraberlik golü geldi. Yasin'in golü karşılaşmanın şu an itibariyle sevgili seyirciler 24. dakikası. Oyun başladı. Sercan iyi sakladı topu ama orada Karşıyaka savunması da aldı ve ileri uzatılıyor. Onur'un pası. Şimdi sol kanattan geliyor İsmail Ak'tan. Yaptı ortasını arka tarafa doğru. Sanko ve top ağlarda gol. Sanko'nun attığı golle Şanlıurfaspor 2-1 öne geçiyor. Alfred Sanko. Karşılaşmanın şu anda 67. dakikası. Sanko'nun kaydettiği gol. Sierra Leone'li golcü futbolcu, daha doğrusu orta saha oyuncusu Alfred Sanko 67'de takımını 2-1 öne geçirdi. İsmail takımı lehine bir faul beklemişti. Oyun devam ediyor Mehmet. Karşıyaka'da beraberlik arayışları. Son 3 dakikanın içindeyiz.
Tayfun. Sağ kanatta Rıdvan boş. Ona doğru Rıdvan. Tek top. Hakan Bayraktar geliyor. Hakan yerden bir pas şimdi. Gökhan bıraktı. Ali Kemal çok güzel bir gol atıyor. Durum 2-2 oldu. Ali Kemal'in vuruşu. Durum 2-2. Çok şık bir gol. Karşılaşmanın sevgili seyirciler 88. dakikası. Sait Kara Fırtınalar ve Karşıyakalı taraftarlar. Organize bir atak. İyi geldi gerçekten Karşıyaka. Ve işte bakın Hakan Bayraktar burada tek top ve Ali Kemal sol ayağıyla kalecinin Fevzi'nin uzanamayacağı köşeye gönderdi. Durum 2-2.
Karşıyaka'nın golü atmış olsun numarasıyla Ali Kemal Özkan.
Dakika 88. 2-2. 4 gol karşılıklı 2 gol. Ve şimdi kalan bölümlerde başka gol olacak mı, olur mu? Bunu birlikte göreceğiz. Farklı bir açıdan, başka bir açıdan bakın Ali Kemal'in golü gerçekten haftanın en güzel gollerinden biri olabilecek kapasitede, şıklıkta bir gol. Oyun yeniden başlayacak. Sezer ve Sercan.